Hipofiz bezi, diğer bir ismiyle pituiter bez. En küçük büyütmede panoramik olarak bakın dıştan bir başlayalım. İki farklı tonda görüntü var. Şurası farklı, şurası farklı. Yani hipofiz bezini ön lob yani anterior ve posterior olarak iki kısma ayırıyorduk. Yani şurası pars distalis, pars anterior, posterior veya arka ve ön lob diye ikiye ayırıyoruz. Şimdi genel olarak baktığımız zaman arada bakın bir bölme ile ayrılmış ve dıştan bir bağ doku kapsülü ile fibröz kalın bir bağ doku kapsülü ile sarılıdır. Bakın kalın fibröz bir bağ doku kılıfından kapsül ile çevrelenmiş sıkı bir şekilde. Bu kapsüle stratum fibrosum olarak adlandırıyoruz. Stratum fibrosum olarak da isimlendirilen kapsül organı çevreleyen bağ doku kılıf iki ayrı kısımdan gelişiyor. Ağız tavanının ektodermi ile diencephalonun tabanından girinti ve çıkıntıların birbirlerine doğru büyümeleri ve bir araya gelip kaynaşmalarından oluşuyor. Şurası esas salgılanmanın yapıldığı kısım ağız tavanı ektoderminden, şu kısım ise diencephalon tabanından birbirlerine doğru gelişen divertiküllerden. Arada da bir intermediate alan var. Bu kısımda adenohipofize dahil. Buraya da pars intermedia ismi veriyoruz. Nörohipofiz, adenohipofiz, burası da ara alan yani pars intermedia. Küçük büyütmelerde dahi görülüyor şuralarda. Bakın. Yoğun bir kanlanması var pencereli kapillerlerle. Bakın kırmızı kırmızı görülen yerler pencereli endotel hücreleri olan kılcal kan damarları kapillerlerle destekleniyor. Superior hipofizel arter üstten geliyor. Alttan inferior hipofizel arter. Arada bir trabeküler arter var ve üstle alt arasında bir de portal venöz sistem var. Bu iki boyutlu düzlem olduğu için hangisi portal sisteme ait? Bunu burada göstermek biraz imkansız. Şurada portal venler bulunmakta. Adenohipofiz ön lobu yani pars distalis'i, üst kısma doğru tuberalisi, bir de pars intermedia'da adenohipofize dahil. Hücrelere odaklanacağız. Endokrin salgı yapan hücreler var. Salgılama yapan folikülümsü gibi görünüyorlar. Bakın şu hücrelere bakın. Bakın.
Görüyorsunuz. Kromofob hücre var. Bakın tam görüntünün ortasında, merkezde. Nereden anladık? Çünkü sitoplazmasında boya almamış. Çekirdeği belirgin. Görüntünün köşesinde, üst tarafta. Büyüttüğüm kısmın ortasında netleştiriyorum şu an. Hatta esas hücreler olarak isimlendiriliyorduk. Çünkü diğer hücreler kadar, yani %50'si neredeyse bu kromofoblar oluşturur. Bakın kapillerleri görüyor musunuz? Pencereli endotelleri var bunların. Endokrin salgıları alıyorlar. Şu hücreye odaklanıyorum ben. Bakın. Şurada kırmızı bir hücre görülüyor. Asidofilik bir hücre. Asidofil. Daha mavisi olanlar bazofil olarak isimlendirilir. Mesela şurada da bakın. Görüntülerin ortasında daha parlak kırmızımsı görülüyor. Bunlar asidofil hücreler. Bakın bir asidofil daha büyüttüğüm görüntünün ortasında. Onun çevresindekiler şunlar. Bakın şu, bakın ortadaki kromofob. Ortadakinin çevresindeki mesela şurası. Bunlar da bazofil hücreler. Asidofili, bazofili ve kromofob hücreyi gösterdim. Gelelim nörohipofiz kısmına, pars nervosa kısmına. Evet, bakın geçiş bölgesi. Bakın bir anda sağ farklılaştı, sol farklılaştı. Evet, bakın biraz daha nöronumsu bir görüntü ortaya çıktı. Bir liflerden, akson lifleri gibi sanki böyle. Zaten adı üstünde nörohipofiz. Bakın kapillerler ne güzel çıkmış. İçindeki eritrositler de görülüyor. Pencereli endotellerle destekleniyorlar. Burada bakın şöyle hücreler görüyoruz yine. Nöroglia hücreler dediğimiz pituisitler. Bir de akson lifleri var. Tabi akson lifleri sinirlerin uzantısı olduğu için nöron hücrelerini değil, burada nöroglia hücreleri görüyoruz. Bakın pituisitler. Bir de aksonlarda antidiüretik hormon ve oksitosin hormonları gibi hormonlar taşıyan nörofizin moleküllerine bağlı şişkinlikler olabiliyor. Özellikle akson uç kısımlarında Herring cisimciklerini oluşturuyorlar bunlar. Üst bölgelerdeki hipotalamustaki paraventriküler çekirdeklerden aksonlar, paraventriküler çekirdeklerden primer olarak oksitosin, supraoptik çekirdeklerden ise antidiüretik hormonlar taşınıyor. Nereye? Ta ki üst bölgelerden bu nörohipofizin alt kısımlarındaki aksonal terminal uçlarına kadar bunları getiriyorlar. Orada inferior hipofizyal arterlerle temas yapıp Herring cisimcikleri de biriktiriyorlar, kana veriyorlar. Yani oksitosin ve vazopresin dediğimiz veya antidiüretik hormonları buraya nörofizin molekülleri ile taşıyorlar ve buradan kana veriyorlar.
Pituisitler kana vereceği sıralarda biraz böyle geri çekilirler. Bakın. Bu pencereli endotel. Bakın çok da güzel görünüyor. Nörofizinlerin olduğu ve bu hormonların bu nörofizinlerle tutunduğu şişkince yerler olan Herring cisimciklerinin aksondaki görüntülerine denk gelen yerler bakın şuna benzer şekilde olur. Netleştiriyorum. Büzüştüğü için çevresi boş gibi çıkmış. Aslında boş olmaması lazım. Çevre dokularla devam etmesi lazım. Bu ve buna benzeyen yerler Herring cisimciklerine denk gelen yerler. Bakın içi granüler granüler. Bakın hücresinde hiçbir şey yok. Odaklanıyorum tekrardan. Herring cisimciklerine denk gelen yerler. Pars intermedia kısmı, ara lob, ön loba dahil bakın. Ön lobun devamı gibi. Ancak ara lob olarak anlatılıyor. Bazı omurgalılarda bu daha büyük yer kaplar. İnsanda rudiment az bir pars intermedia kısmı. Kolloidimsi görülebilir. Bakın bir kolloid sanki egzokrin salgı yapan kısım gibi görünür şöyle. Bakın içinde eozinofilik kistler görünür. Pars intermedia'daki ara lobda hücreler arasında şöyle eozinofilik kistler halinde görüntüler vardır. Ara lobdan da MSH dediğimiz melanosit stimulating hormon üretilmektedir. Hipofiz veya pituiter bez.